Terör örgütünün hapisteki elebaşısıyla meclisteki komisyonu temsilen üç milletvekilinin görüştüğü açıklandı. Sadece bir açıklama. Terör örgütünün siyasi uzantısı dün meclisteki grup toplantısında görüşmenin Suriye'deki mevcut durum için çok önemli olduğu açıklamasını yaptı. Aynı yapı birkaç ay önce Suriye'de elde edilen statünün çok yakında Türkiye'de de elde edileceği açıklamasını yapmıştı. Görüşmede terörist başına iki soru sorulduğu dillendiriliyor. Birincisi P K K'nın silah bırakma ve fesih kararının söylendiği ama da ama bunun sahada görülemedi ya da işlemedi. İkincisi Suriye'de Y P G'nin neden silah bırakmadığı ve merkezi yönetime dahil olmadı. Dünden bugüne yaşanan her gelişme, P K K, özellikle P K K'nın siyasi uzantıları tarafından söylenen her söz endişelerimizi ve söylediklerimizi haklı çıkarmaktadır. Milletimiz ve ülkemiz adına endişeliyiz. Bu süreçte P K K'nın meşrulaştırılmasına ve P K K'nın misyonunun barış isteği olarak özetlenmesine itiraz edenlerin terörden fayda sağlamakla suçlanmasını hayretle ve ibretle izliyoruz. Gelişmeleri elbette takip edeceğiz ve elbette her defasında da fikrimizi, düşüncemizi ifade edeceğiz. Milletimiz de bütün bu gelişmeleri sükunetle ve titizlikle takip ediyor. Milletimiz ülkemizin birliğinden asla taviz vermeyecektir. Bunu herkes bilsin. Bir kere daha altını çizerek söylüyorum. Milletimiz, ülkemiz birliğinden asla taviz vermeyecektir. Ve yine milletimiz dilinden, kimliğinden asla taviz vermeyecektir. Bunu da herkesin bilmesi ve herkesin hesabını da buna göre yapması gerekir. Çünkü biz milletin içindeyiz, milletimizi dinliyoruz, milletimizle beraberiz. Geçen hafta Mersin'deydik, bu hafta Balıkesir'deydik, bu hafta sonu Samsun ve Mardin'de olacağız. Ve her hafta sonu birkaç vilayetimizdeyiz. Şahsım ve arkadaşlarımızla birlikte. Onun için biz milletimizin ne söylediğini biliyoruz, ne düşündüğünü biliyoruz ve en önemlisi de biz bu aziz Müslüman Türk milletinin ferasetine ve irfanına güveniyoruz.
Kıymetli basın mensupları, değerli dava arkadaşlarım. Büyük Birlik Partisi olarak biraz önce de ifade ettiğim gibi bizler rahmetli Muhsin Başkanımızın çizgisinden bugüne dek hiç sapmadık, hiç ayrılmadık. Bu parti tıpkı rahmetli liderin hassasiyeti istikametinde en başından beri devreye sokulan tüm açılım ve çözüm süreçlerinde nerede durduysa bugün de aynı noktada dimdik durmaktadır. Dün yanlış dediğimize bugün doğru demiyoruz. Dün kötü dediğimize bugün iyi demiyoruz. Kadim ve kaideli devlet anlayışımıza göre kırk yıl boyunca tüm emperyalistlerin maşası olmuş, bu milletin mukadderatına kırk yıl boyunca kastetmiş, dünyanın en kanlı terör örgütüyle ve onun elebaşısıyla müzakere süreçlerine girilmesini en başından beri doğru bulmadığımızı ifade ettik. Terörle müzakere edilmez, terörle mücadele edilir ve mücadele edilerek teröristin başı ezilerek terör yok edilir. Bu tür süreçlerin her defasında Türkiye'nin egemenlik haklarına ağır zararlar verdiğini, masadan güçlenmiş çıkanın her zaman terör örgütü ve türevleri olduğunu defalarca vurguladık. Bitme noktasına gelmiş, İHA SİHA baskısından başını ininden çıkaramaz hale gelmiş bir terör örgütüyle niyetler halis olsa dahi terör örgütünün müzakere edecek muhatap olma onurundan yoksun olduğunu söylemekten geri durmadık. Ve şunu da ifade ettik. Terör örgütünün elebaşı, kırk bin kişinin katili, yani terör örgütünün bir numarasıyla görüşülemeyeceğini, müzakere edilemeyeceğini ve bundan da bir sonuç alınamayacağını ifade ettik. Bize güya dünyadaki örnekler diye bahsedilen örneklere baktığımızda, İngiltere, İspanya, başka ülke örneklerine baktığımızda hiçbirisinde terör örgütünün bir numarasıyla görüşme yok. Daha doğrusu terör örgütünün temsilcileriyle meclis üyelerinin görüşmesi de yok. Partileriyle görüşme var ya da aracılarla görüşme var. Biz bunu dillendirdik. Biz bunu söyledik. Biz hem inancımızı söyledik, inandığımızı söyledik, hem de Realist olanları söyledik. Tecrübe edilenleri söyledik. Ve bütün bunları söylerken de kimseyi hedef almadık. Kimsenin ismini telaffuz etmedik. P K K ve siyasi uzantıları tarafında hiçbir kurumun da adını telaffuz etmedik. Bu hassasiyetimizi koruduk. Ama nasıl ki herkes fikrini söylüyorsa elbette ben de fikrimi söyleyeceğim. Partim de fikrimi söyleyecek. Biz nasıl herkesin fikrine saygı duyuyorsak herkes de bizim fikrimize ve düşüncemize saygı duyacak. Kıymetli kardeşlerim, değerli vatandaşlarım, bu işletilen süreçlerin, yani geçmiştekilere de katarak söylüyorum, terör örgütüne ve onun içerideki uzantılarına meşruiyet kazandırdığını, gücüne güç kattığını ve adeta bir can suyu etkisi yarattığını açıkça ifade ettik. Bakın, bir ara konuşuldu. P K K'nın terör listesinden çıkarılması Türkiye'de. Biz bunu doğru bulmuyoruz. Asla böyle bir şey yapılmamalı. Tamamen silahları bırakmadan, tamamen bütün kurumları da demi de dahil ol, ol, olarak kendini feshetmeden, Suriye'deki, Irak'taki, her yerdeki asla böyle bir şey yapılmamalı. Çünkü bunun geri dönüşü yok. Türkiye'de çıktığı anda bütün dünyada çıkar ve karşınızda daha büyük, daha güçlü ve meşruiyet kazanmış bir terör örgütüyle karşı karşıya kalırsınız. Sakın ha diyoruz. Sakın ha. Evet, dün neleri söylediysek bugün de aynı şeyleri söylüyoruz. Yine aynı noktadayız. Değerli arkadaşlar, kıymetli vatandaşlarım, şu tespitimizin altını özellikle çizerek tekrar ediyorum. P K K ve terörist başı tüm türevleriyle birlikte hala devam eden bir asimetrik savaşın parçasıdır ve uluslararası emperyalistlerin bu bölgedeki kullanışlı aparatı olmaya devam etmektedir. Suriye'deki Y P G S D G'ye bakarak, Irak'taki yapılara bakarak bunu çok açık ve net görürüz. Türkiye'dekilere bakarak da görürüz. Yani P K K'sından demine kadar bakarak bütün bunları görürüz. Bu aparatı müzakere ve açılım hamleleriyle emperyalistlerin elinden alabileceklerini umanlar olduğunu görüyoruz. Oysa tam tersine P K K'nın ve Öcalan'ın savaşarak elde edemeyeceği avantajları bu masa süreçleriyle Onlara ikram ettiklerinin farkında değiller mi de onları dış müdahalelere daha açık hale getirmektedirler. Büyük Birlik Partisi ve Alperenler olarak bizler bu sürecin terörist başı üzerinden işletilmesine, onun ve arkasındaki karanlık ağların önünün açılmasına en net bir şekilde karşı, karşıyız ve bunu doğru bulmuyoruz. Kaldı ki bugün elimizdeki kamuoyu verileri de bizim dediğimizi doğrulamaktadır. Aziz milletimizin yüzde sekseni terör örgütüyle pazarlık olmaz çizgisinde. İmralı'ya gidilmesine karşı çıkanlar ise yüzde doksanın üzerinde. Anlayacağınız biz Büyük Birlik Partisi olarak milletimizin durduğu yerde duruyoruz. Lütfen hatırlayalım. iki bin on beş çözüm sürecinin en sıcak günlerinde bile P K K ile masaya oturulsun diyenlerin oranı yüzde yirmi ya da yüzde otuzu geçmemişti. Sonucun ne olduğu da ortadadır. Bir kez daha altını çiziyoruz. Sahada kalıcı barış, kapalı kapılar ardında yürütülen müzakerelerle değil, hukukla, şeffaflıkla, millet iradesiyle ve en önemlisi de devletin gücüyle tesis edilir. O güç de kahraman Türk ordusu ve polisidir. Aksi halde DEM'in, Kandil'in ve İmralı'nın söylemleriyle meşruiyet üretilecek olan her süreç devlete ve millete sadece güvensizlik, kırılganlık ve yeni tehditler bırakarak geri döner. Evet kıymetli kardeşlerim, kıymetli dava arkadaşlarım, bu duygu ve düşüncelerle sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu vatan için, bu millet için canlarını seve seve feda etmiş aziz şehitlerimizi rahmetle, minnetle ve şükranla yad ediyorum. Kahraman gazilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Şehitlerimizin annelerine, ailelerine hürmetlerimi ve saygılarımı sunuyorum. Toplantımızın hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Evet.